Herkese merhaba. Sihirli Fikirler adı altında yeni kurulmuş bir ajans olarak kısa zamanda çok iyi noktalara gelebileceğimize inanıyoruz. Ajans ekibimiz beş kişiden oluşmaktadır. Ajans müdürü ve prodüksiyon ekibi ben Ceren Sarıtaş, sanat yönetmeni Züleyha Güngör, metin yazarı Hülya Özge Ünal, yaratıcı yönetmen Elif Kızkaban ve medya planlama direktörü Melike Altunbaş. Reklam kampanyalarımız sayesinde ürün satış konumunu olduğu konumdan daha üst seviyelere çıkartmayı hedefliyoruz. Sihirli Fikirler Ajansı olarak amacımız Naturlife markasının tanınabilirliğini arttırmak, dijital platformlarında reklam ve algı yönetiminde hedef kitleye iz bırakmayı amaçlıyoruz. Durum analizi. Mevcut kullanıcılar. Naturlife Beauty markamızın ürünlerini satın almak için tüketiciyi etkileyen birçok faktör bulunmaktadır. Kısaca özetleyecek olursak, helal sertifikamızın oluşu, kimyasal madde içermeyişimiz, kişisel bakım, temizlik, gıda takviyeleri gibi alanlarda ürün skalamızın geniş oluşu, müşterilerimizin alışverişlerinden memnun ayrılmalarını sağlamaktadır. Tüketiciler hangi yaşta olursa olsun her cilt tipine uygun ürünleri kolayca sitemizde bulması mümkündür. Bu nedenle Naturlife markası her yaştan ve cinsiyetten kişiye hitap etmektedir. Bunun yanında markamızda bulunan bebek ve çocuk bakım ürünlerinden dolayı anne ve babalar çocukları için rahatlıkla sitemizden alışveriş yapabilmektedir. Sağlığına dikkat etmek isteyen her birey ürünlerimizi doğal içerikli olduğundan ötürü gönül rahatlığıyla kullanabilmektedir. Coğrafi özellikler. Ürünlerimiz belirli eczane ve doğal ürün satan mağazalarda bulunmaktadır. Bunun yanı sıra müşterilerimiz internet sitemizden kolaylıkla bize ulaşabilir ve ürünlerimizi satın alabilir. Mevsimsellik. Markamız çoğunlukla kozmetik ve cilt bakımı üzerine olduğundan ötürü soğuk havadan dolayı çatlayan, kuruyan, yıpranan eller ve ciltler için kış aylarında ürünlerimiz daha çok ilgi görmektedir. Satın alma çevrimi. Kampanyalarımızda kendimize özel gün sınırlaması koymayıp her çarşamba öğlen on ikiden gece on ikiye kadar üç ürünümüzde avantajlı fiyatlar bulunmaktadır.
Yaratıcı gereklilik. Kimyasal maddelerin ne kadar sağlıksız ve tehlikeli olduğunun farkına varılarak yola çıkan Naturlife markamız, kimyasalları içermeyen ve doğal ham maddelere dayalı alternatif ürünler oluşturmaya başlamıştır. iki bin on üç yılında Helal Sertifikalandırma Kuruluşu GİMDES tarafından temizlik ürünleri sertifikalandırılmıştır. Biz markamızın genel olarak tüm ürün skalasını tanıtımımıza dahil edeceğiz. Ürünlerin satışını artırmak için sosyal medya kampanyaları ile birlikte sağlıklı ve güvenilir olduğunun altını çizen bölgesel konferans organizasyonları yapacağız. Rekabet satışları. Naturlife Beauty aynı kategoride adı anılan Flavus ile kıyaslanmaktadır. Karşılaştırmalı medya harcamaları. İlk aşamada yeni ve küçük bir firma olarak sektöre giren Naturlife, zamanla özelliklerinden dolayı ön plana çıkmaya ve satışını arttırmaya başlamıştır. İlk ihracatını Kırgızistan ve Azerbaycan'a gerçekleştirmiştir. Kadın girişimcilere de ön ayak olmaya başlayan firma, ürünlerini üye olan ve karşılığında kazanç sağlayan kadınlar tarafından daha geniş satış alanına sahip olmuştur. Markamızın reklam üzerine sunduğu videolar genelde kullanıcıların deneme videolarıdır. yüzde yetmişten fazla olumlu sonuç alan bütün kullanıcılar bu deneyimlerini sosyal medya ile paylaştığında aylık ciro bir önceki ayın üstüne çıkmaya başlayarak senelik cirosunu arttırmıştır. Böylece satış yapması kaçınılmaz olmuştur. Hedef kitle. Naturlife markasında hiçbir katkı maddesi olmadığı için yeni doğan bir bebekten yaşlı bireye kadar herkesin kullanımına uygun çeşitliliğe sahiptir. Naturlife markası sadece tek bir kesime değil de herkese hitap etmektedir. Detaylı söylemek gerekirse kadınların kullanabileceği bakım ürünleri, annelerin bebekleri için kullanabileceği bebek bakım ürünleri, ev hanımlarının kullanabileceği temizlik ürünleri, ayrıca erkeklerin de kullanabileceği kremler, şampuanlar olmak üzere toplamda otuz altı ürün vardır. Araştırma yapmaya sebep olan motivasyonlar.
Markanın günden güne başarı elde etmesi, markanın bilinirliği ve güvenilirliği, tüketicinin satın alması, tüketicinin markayı takdir etmesi. Markanın ödül alması ve dereceye girmesi, doğal ürünler olması, hiçbir katkı maddesi bulunmaması, markanın planlı çalışması, markanın uygun fiyatlı ürünler satması, markanın kampanya yapması ve özel günleri hatırlaması. Satın almaya teşvik eden faktörler. Bu konu hakkındaki bilgiler hedef kitleye ait yorumlar ve geri dönüşler sayesinde ortaya çıkmıştır. Bu faktörler şu şekildedir. Her bütçeye uygun ürünler, güvenilirlik, kapıda ödeme imkanı, her yaşa uygun ürün çeşitliliği, ek gelir imkanı, iade ve değişim, ücretsiz kargo. Markanın benzersiz özellikleri. Ürünler zararlı kimyasal içermemektedir. GİMDES tarafından helal sertifikası almıştır. yüzde yüz yerli sermaye ile kurulmuştur. Birçok alanda sertifikaları mevcuttur. Hayvanlar üzerinde deneyleri mevcut değildir.